Arkadaşlar merhaba. Özgür'le bir dakikada İngilizce dersimize hoş geldiniz. İş bir dakika olunca durumu biraz hızlandırıyoruz. İngilizce'de ismin sonuna gelen Y ya da LY ekleri ismi nasıl etkilerde bulunuyor? Bir genelleme yapabiliyor muyuz? Biraz bunu konuşalım. Mesela öfke demek İngilizce'de anger demek değil mi? Anger. Bakın anger'ın sonuna bir Y'yi üleyelim. Angry. Sinirli yaptı, öyle değil mi? Yani İngilizce'de ismin sonuna gelen Y eki Türkçe'de aynı da sonda li, l eki yapıyormuş. Angry, sinirli. Hunger, açlık. Hungry, açlıklı. Yani açlığa sahip olan insan. Yani aç insan. Rain, yağmur. Rainy, yağmurlu. Sun, güneş. Sunny, güneşli. Bakın bir Y, li, lu yapıyor. Peki bir L, Y ne yapıyor acaba? Anger üzerinden düşünelim. Angry, li. Angrily yaptım şimdi bunu. Anger, angry, angrily. Bu da sinirli bir şekilde yapıyor. Yani bir şey bir şey bir şekilde yapıyor LY eki İngilizce'de. Angrily, sinirli bir şekilde. Hungrily, aç bir şekilde. Happily, mutlu bir şekilde. Ez cümle İngilizce'de ismin arkasına gelen bir Y harfi li, l, lü, lu yapıyormuş. İsmin arkasına L, Y biçiminde giren bir şeyde bir şey bir şekilde, happy, li, mutlu bir şekilde. Angrily, kızgın bir şekilde. Bir şekilde yapıyormuş. Görüşmek üzere.